Esra Bakır, Türk Kızılayı Halk Sağlığı ve Psikososyal Hizmetler Direktörlüğü'nde görev yapıyorum. Depremin ilk gününden itibaren de Adıyaman ilindeyim. Hem mobil ekiplerimizden hem de burada kurmuş olduğumuz etkinlik çadırımıza gelen en çok sorunlardan birisi çocukların şu anda yaşadığı korkular, yoğun kaygılar. Elbette yetişkinler de çok yoğun ve korku, kaygı yaşıyorlar. Burada insani yardım amacıyla gelmiş olan tüm çalışan ve gönüllülerimize de destek vermek amacıyla buradayız. Yaygın sorunlardan birkaçı kabuslar, gece uykudan uyanma, kapalı alana girmek istememe, hatta aralarında hiç uyumayan çocuklara da rastlıyoruz. Bunlar çocuklarda çok daha gözle görülen sorunlar. Yetişkinler de elbette çok yoğun kaygı ve korku yaşıyorlar. Şu anda evi hasar alsın ya almasın kimse eve girmek istemiyor ve uzun bir sürede girmek istemediğini belirtiyor. Personelimizle ve bize uzman destek sağlayacak gönüllülerimizle bu alanda uzun süre psikososyal ve ruh sağlığı değerlendirmesi yapmaya devam ediyor olacağız.